Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ali ve sahbihi ecmain. Kenzül İrfan Şerhi adlı eserden farz namazlarının terki ve cemaatin fazileti ilgili hadis-i şeriflere devam ediyoruz. Müslim'den, Tirmizi'den, İbn-i Mace'den, Darimi'den hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, kişi ile şirk ve küfür arasında namazın terki vardır. Yani namazı terk etmek insanı küfre ve şirke yaklaştırır. Namaz terk edilince şirke ve küfre düşülebilir. Namaz kişiyi şirk ve küfürden kurtarır, uzaklaştırır. Namaz kılmayan insanın şirk ve küfürden kurtulması mümkün değildir. Namaz, küfür ve şirkin önünde suyu tutan baraj gibidir. Ben namaz kılmıyorum ama benim kalbim temiz, namaz kılanlardan benim durumum daha iyi diyenler yanılıyorlar. Kendimiz kıldığımız gibi evlad-ı iyalimizi de alıştırmalı, hatta kılmıyorlarsa onlara yalvarmalıyız. Büluğa erince örtünme ve namaza başlama çok önemlidir. Tahsilden ve maddeden önemlidir. Çünkü dünya ahirete hazırlık mahallidir. Ağzımıza aldığımız yiyeceklerin tadı en fazla bir dakika sürer. Dünyanın tadı da ahirete göre böyle kısadır. Bu kısa süreyi ahirete hazırlık amacıyla kullanmak akıllılıktır. Namaz müminin hayatında maddi ve manevi bir ölçü olmalıdır. Bugün ise ölçü madde ve makamdır. Kız verilirken önce namaz ilk şarttı. Şimdi ise sorulmuyor bile. Namazımız bizleri günahlardan koruyacaktır. Korumuyor ise namazlarımızda bir eksiklik vardır. Akıllı kimse dünyada ahiretini kazanmak için yaşayandır. Rabbimiz bizleri bu yolda şuurlandırsın inşallah. Amin. Buhari'den, Müslim'den, Nesai'den diğer hadis-i şerif. Cemaatle kılınan namazın sevabı tek başına kılınan namazın sevabından yirmi beş derece eftaldir, yani faziletlidir. Cemaatle namaz kılan tek başına yirmi beş defa namaz kılmış gibi sevap alır. Bugün cemaatin önemi fazla bilinmiyor. Evde tek başına kılınıp borç ödeniyor ama alınabilecek feyz ve bereket eksik kalıyor. Bugün İslam aleminin başsız ve zelil durumda mazlum olmasının sebeplerinin başında cemaatlerin terk edilmesi geliyor. Böylece Müslümanlar güç olarak ortaya çıkamıyor. Nerede bir savaş, zulüm varsa orada mazlum olanlar Müslüman kardeşlerimizdirler. Dış güçler önce hilafeti yani halifeliği kaldırtarak İslam'ı başsız bırakmışlar, İslam ülkelerinin başına da ehli dünya idarecileri koymuşlardır. Böylece istedikleri gibi bölüp yönetmekte ve kanlarını emmektedirler. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere hicretlerinde hane-i saadetlerinden önce Mescid-i Nebevi'nin inşaatına girmişler ve kısa sürede tamamlayıp bahçesine de hane-i saadetlerini imar etmişlerdi.
Bütün önemli kararlar mescitte alınmış ve Medine Devleti Mescid-i Nebi'den idare edilmiştir. Hatta uzakta oturan Ama Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh'a bile ezanı duyuyorsa mescide gelip cemaate katılmalarını ve atacakları her adıma bir sevap alıp bir günahlarının da yok olacağını, bir derecelerinin de yükseleceğini ifade buyurmuşlardır. Osmanlı dedemiz de fethettikleri şehirleri önce mescitler inşa etmişlerdir. Fatih Camisi buna örnek. Rabbimiz bizleri de mescit aşkı olan kullarından eylesin inşallah. Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den hadis-i şerif. Bir kimse yatsı namazını cemaatle kılsa o gecenin yarısını ibadetle geçirmiş, sabah namazını da cemaatle kılsa geceyi tamamen namaz ile ihya etmiş gibi olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmanın kıymetini bildirmektedir. Aynı konudaki diğer bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, bir kimse yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmanın kıymetini bilse sürünerek de olsa cemaate giderdi. Yatsı namazını cemaatle kılma, gecenin yarısını ibadetle geçirme gibi büyük bir ecre, sabah namazını cemaatle kılma da gecenin tamamını uyanık ve ibadetle geçirme gibi daha büyük bir ecre vesile olmaktadır. Sabah namazı cemaati sıcak yataktan kalkıp uykuyu terk etmeyi icap ettirdiğinden daha fazla sevap. Bu nedenle en tenha cemaat sabah namazı cemaatidir. Çünkü nefislere çok zor gelir. Fakat nefislere zor gelen ibadetlerin ücreti de Cenab-ı Hak katında daha fazladır. Bu konudaki bir hadis-i şeriflerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nefsimizin arzu etmediği, nefse ağır gelen şeylerin arkasında cennet vardır. Nefsimize hoş gelen arzuların arkasında da cehennem vardır buyurmaktadır. Bu nedenle Allah dostları hep nefislerinin isteklerine muhalefet ederek nefislerine ağır gelenleri icra etmişlerdir. Böylece Cenab-ı Hakk'ın rızasına nail olmuşlardır. Bu kısa ömürde biz de Rabbimizin sunduğu imkanları en bereketli şekilde kullanıp cennet sermayesi toplayanlardan olalım inşallah. Amin. Bir kimse cemaate devam etmezse hayatında bir takım aksaklıklar meydana gelir ve imanı buharlaşmaya başlar. Hayatına haramlar girer. Cemaat elmayı koruyan kabuğu gibidir. Kabuk bir yerinden delinir veya soyulursa elma hemen bozulur. Cemaati terk etmek manevi korumayı kaldırır ve bir takım büyük günahlara girilmesine yol açar. Namazı terk etme tehlikesi bile söz konusu olabilir. Cemaate ve namaza devam edip de terk edenlerin işi çok zordur. Civatanın dişlerinin bozularak hurdaya çıkması gibi bu kişiler de hurda olmuşlardır. İbadete başlamayanlar hurda değildirler ama kılıp da terk edenler hurdadır. İşe yaramaları ancak ateşe atılıp eritilerek olacağından cemaati ve namazı terk edenlerin de ancak toprak paklayacaktır. Cemaate devam edenlerin ise ihlasları artacak, feyizleri, bereketleri çoğalacaktır. Rabbimiz ömür boyu cemaatle namaz kılarak son nefeslerimizi imanı kamille verenlerden eylesin inşallah. Amin.